İstavrit alıyoruz. Bakın ince silikon. Silikonumu kestim. Kendim incelttim. Evet, çok güzel istavritler. Tamam işte bakalım. Zıplamasınlar.
<laughs> Yani o kadar para verdim. Hiç çekecek fırsatım olmadı.
Arkadaşlar iskeleye geldim. Suyun üstünde istavritler oynuyor. Bilmiyorum, tam görünmüyor burada. Şurada. Ve şu anda şu şekilde bir şey yaptım. Kefal kancam vardı en ince. Ve silikon istedim arkadaşlar. Silikonla istavrit kandırıyorum. Her atmaya istavrit geliyor. İstavritler de güzel. Evet, güzel boylarda. Ordu iskele. Denizin üstüne bu şekilde gezdireceğim. Hop. Gezdiriyorum. Şu anda balıklar kovalıyor ve aldığım anında alıyorum istavritimi. Beyaz silikonla patır patır istavrit alıyoruz. Bakın ince silikon. Silikonumu kestim. Kendim incelttim. Ve sıyırttırarak bu şekilde istavrit alıyorum.
Nasıl hocam, hareket var mı?
Tamam abi.
Bir tane mi?
Şöyle yaptım ama.
Vallahi ben patır patır yakalıyorum ya. Bakayım.
Şeye taktım mecbur, bundan başka yok değil mi?
Ya bu şekilde takabilirsin.
Çok hafif ya bu sefer de.
Hafif olacak zaten. Suyun üstünden gidiyor. Bak bana gerekirse.
Sen de elin acayip ya maşallah.
Böyle suyun üstünden gelecek bak. Gördün mü? Evet. İstavrit Show.
Bir de ben deneyeceğim ben bunu.
Senin yemin de güzel hem de yani 10 numara.
Nerede?
Hocam silikon ince şekilde takıyoruz. Suyun üstünde gezdiriyorsun.
Çok başarılı ya. Maşallah güzel taktik.
Ben de şimdi suyun üstünde gördüm de arkadaşlardan rica ettim.
Tıkır
Silikon alayım.
tıkır tıkır çekiyorsunuz valla.
Bak buna hiç vurmuyor, anlamadım ya, bak takip yani.
Ama sen kurşunu çıkardın mı?
He.
Takip ediyor işte, bak geliyor. O şekilde devam et. Bir ben deneyebilir miyim?
Tabii.
Aldım ya,
Bir lelefe benziyor bak.
gelecek. Şimdi daha iyi.
Hadi be.
Aldım. Şöyle kameraya da bir sallayalım.
Al alabilirsin.
Ya balık senin ya. Kediye ver benim hakkımı.
İyi o zaman.
<laughs>
Vermem.
Bayağı saldırıyorlar.
Hareketli olacak.
Evet.
Yüzdüreceksin.
Şey, kraça.
Kıraçı. Zaten burada büyük çıkmıyor. Biraz daha irileri çıkarsa çıkar. Yani öyle Ege'deki gibi büyük istavritler çıkmaz.
Arkadaşlar bilmiyorum görünecek mi? Gece bakın geliyor peşinden şu anda. Yakalandı. Evet. Silikonu bu şekilde kestik. İnce bir misina 0.18 olabilir. 0.16 olabilir. Normal VRF kamışıyla ince bir kanca. Ne kadar ince olursa o kadar iyi. Benim elimde şu anlık bu vardı. Yanımda malzemelerim tam yok. Küçük bir kurşun taktım. Ve atıyoruz. Şu anda iskelede tek balık tutan benim. Bir de kedi var. Birkaç tane de ona veriyorum. Hatta bir tane atayım. Hakkıdır. Göz hakkı. Al bakalım. Ah. Pis, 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 pis. Al bakayım. Ha. Al. Bayağı doyurdum. Kamerayı açmadan önce de 2-3 tane verdim. Takibe devam arkadaşlar. Evet, arkadaşlara da öğrettim. Silikonları onlardan istemiştim. Bayağı verirken inançları yoktu ama şu anda benim sisteme döndüler. Hop. Harika sistem arkadaşlar. Şu anda hiçbir yeme balık vurmazken, kimse balık tutamazken ben istavrit şovu yapıyorum. Akşama istavrit ziyafeti var arkadaşlar.
Harika bir dalış. Güzel istavrit. Evet, çok güzel istavritler. Tamam, biz kapatalım. Tutamasınlar. Hoppa. Atar atmaz geliyor, atar atmaz. Evet arkadaşlar. Balıklarımız güzel. İstavritin boyu da güzel. Şöyle. Ağ balığı gibi. Kameramızı yaklaştıralım. Çekimimize devam edelim. Böyle doldurduk. Güzel oldu. Yağmur yağdı. Kafamda kalmış poşet ya. Tamam. Lezzetli çipet pet. Evet.